Merhaba arkadaşlar. Size bugün DemirDöküm Nitromix'ten bahsedeceğim. DemirDöküm deyince öncelikle aklınıza ne geliyor? DemirDöküm deyince arkadaşlar öncelikle güvenilir bir firma geliyor. altmış beş yetmiş yıla yakındır Türkiye'de üretim yapan bir firma. DemirDöküm e, kombilerin şahı diyebiliriz arkadaşlar. Nitromix öncelikle e, üç tane farklı kapasiteye sahip. Burada dairenin büyüklerine göre kapasitemizi seçiyoruz. yirmi dört kilowatt, yirmi sekiz kilowatt ve otuz beş kilowatt. Paslanmaz çelik esanjöre sahip. E, esanjörü diğer cihazlarda genelde alüminyum oluyor. Uzun, yani diyelim ki bir on yıl gider. Paslanmaz çelik on beş yıl gider. Daha uzun ömürlü esanjöre sahip olduğu için Nitromix'i e, tercih edebiliriz. Ve yoğuşma deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Eski cihazlarımız e, yüz T L yakarken yoğuş, yoğuş, tam yoğuşmalı bir cihaz aldığımız zaman bu oranımız e, yüzde yirmi otuzlara varan bir tasarruf sağlıyor anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden cihazımız eski ise e, cihazın komple kendisini e, son aşamaya kadar getirene kadar kullanmamalıyız. Çünkü yarı yolda bırakabilir. on yılı geçtikten sonra yani beklemeyelim. Cihazımızı değiştirelim. Zaten bu e, değiştirdiğimiz zaman zaten faturaya yansıyacağı için kendi kendine amorti edecektir. E, buradaki şöyle tanıtalım. dört yıldızlı sıcak su verimliliğine sahip. dört yıldız ne anlama geliyor? E, düşük basınçta çalışma özelliği var arkadaşlar cihazımızın. Banyo kullanım suyunu kalem kalınlığında açsak bile sıcak suyu vermeye devam ediyor. Ve burada suda tasarruf da sağlamış oluyorsunuz. E, kapasitelerimiz yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz beş kilowatt. Ödül, şık tasarım ödülü almış bir cihazımız. Çevre dostu teknolojisine sahip, paslanmaz çelik premix esanjör ile uzun ömürlü esanjöre sahip, çift esanjör sistemi ile yüksek sıcaklık ve su konforuna sahip. Fan modülasyonu ile daha verimli, daha sessiz. Eko konfor seçeneği akıllı ısıtma sistemi ile tasarruf sağlıyoruz. Geniş L C D ekrana sahip, yüksek korozyon ve U V ışınların dayanıklı bo-, boyaya sahip. O yüzden, e, burada bizim önereceğimiz DemirDöküm Nitromix tercih edebiliriz arkadaşlar.
DemirDöküm, Arıcı Isı Sistemleri. Sıcak ve mutlu yuvaların teminatı.